Albatros Portföy'ün sunduğu Silikon Vadisi başlıyor.
Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her hafta olduğu gibi bu hafta sizler için güzel bir program hazırladık. Bu hafta finansal teknolojilerden yeni teknolojik uygulamalara kadar yine birçok yeni teknolojiyi işleyeceğimiz bir program olacak. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen programımıza başlayalım.
Türkiye'nin en bilinen ve en uzun soluklu teknoloji programı Silikon Vadisi bu hafta yine birbirinden değerli konuklarını ağırlıyor. Fotoğraf işleme teknolojileri nereye evriliyor? Yapay zeka ile göz problemlerinin farkına varabilir miyiz? A I Curize kurucusu Doktor Cüneyt Parlayan ve Catalyst International C E O'su Özkan Özengün bu hafta Silikon Vadisi'ne konuk oluyor. Teknoloji dünyasının önemli kadın liderlerini ağırlayan ve Işıl Asdemir'in sunduğu Teknolojinin Işıltıları bölümünün bu haftaki konuysa Given kurucu ortağı ve sosyal girişimci Başak Sucuka. Bu hafta ayrıca dünyadaki ödeme sistemleri ekosistemi hakkında konuşan NomuPay Global C E O'su Peter Börüç, sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Birazdan Silikon Vadisi'nde.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi de tüm hızıyla başladı. Bu hafta ilk konumuz bir mobil uygulama ama çok özel bir uygulama. Bu konuda Özkan Özengün, Catalyst International C E O'su ve Doktor Cüneyt e, Parlayan A I Curize kurucusu bizlerle beraber. Hoş geldiniz programımıza Özkan Bey ve Cüneyt Bey.
Hoş bulduk Dinçer. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, Doktor Cüneyt Bey diyeceğim.
Teşekkür ederim.
E, hemen sizden biraz e, A I Curize ne işe yarar, nasıl bir uygulamadır o konuda bilgi alalım.
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim Dinçer Bey. Ee, A I Curize yapay zeka algoritmasıyla e, e, altyapısını oluşturduğumuz e, gözdeki e, gözle görülebilen ve mobil telefonla tespit edilebilen e, göz hastalıklarını tespit eden bir mobil uygulama.
Hı hı.
E, tamamen yapay zeka ile çalışan ve e, bizim gururla söyleyebileceğimiz, bizim kendi yaptığımız bir uygulama.
Hı hı.
Şu andaki bizim ulaştığımız e, doğruluk seviyesi yüzde doksan sekiz.
Hı hı.
E, bu tabii e, üç binin üzerinde bizim e, training data setimiz var. Yani çalışma data setimiz var.
Hı hı.
Farklı farklı alanlarda. E, şu anda özellikle göz hastalıkları için e, daha doğrusu gözün ön tarafında tespit edilebilecek hastalıklar için yüksek. E, şöyle bir durum var. Bizim e, tabii ki medikal olarak direkt biz teşhis yapıyor dememiz e, uygun değil. Biz e, kullanıcıya biz kullanıcıya e, fikir veriyoruz.
Ön teşhis aslında.
Güçlü bir fikir.
Sonuçta bir uygulamayla gözünüzde bir problem var mı yok mu en azından hani bir ön fikir elde edebilmek anlamında e, bunu kullanabiliyor insanlar.
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki bu bu çok önemli. Yani hastalık zaten e, biliyorsunuz.
Ne tür hastalıklar? Çok özür dilerim.
E, mesela katarakt oluşumu, mesela alerji oluşumu.
Hı. Hı hı.
E, onun haricinde e, göz merceğinde oluşabilecek e, bazı e, hani fizyolojik veya
Hı hı.
Lekelenmeler ve pürüzler.
lekelenme, e, renk değişimi. Hani mesela bazen e, e, bazı karaciğer hastalıkları e, gözde görülebiliyor.
Hı.
Şeker hastalığının gözde görülme e, durumu söz konusu.
Hepatit keza.
E, bunun gibi e, bazı hastalıklara da ön uyarıcı e, göz. E, şöyle bir durum var.
Hı hı.
Biz e, kullanıcımıza e, yüksek doğruluk oranında bir e, profesyonel bilgilendirme yapıyoruz. Ve sonra da uygulamamızın e, geliştirmekte olduğumuz kısmında e, kullanıcılarımızı e, eğer e, bir kusur, bir e, problem e, varsa e, profesyonel kişilere, doktorlara yönlendirme yapacağız.
Varsa yönlendirme.
Bunun için de şu anda onun e, altyapısını hazırlıyoruz.
Peki bu uygulama şu anda henüz çıkmadı bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Şu anda biz bunun betasını bitirdik.
Beta bitti.
Evet, e, Android'de e, uygulamamız da e, yapıldı. E, bundan sonra da işte iOS e, platformuna çıkartacağız.
Hı hı.
E, ufak tefek bazı optimizasyonlarımız var.
Hı hı.
Onları da yaptıktan sonra herkes çok güvenilir bir şekilde kullanabilecek.
Peki bu e, uygulama bildiğiniz o selfie kamerası dediğimiz ön kamerayla mı çalışıyor?
Evet, kamerayla e, kamerayla fotoğrafı çekiyorsunuz.
Doğru.
Ondan sonra e, bir sonraki e, adımda e, göz e, fotoğrafı küçültüp gözünüze odaklıyorsunuz. E, gözünüzün zaten e, sisteme fotoğraf geldikten sonra birkaç saniye, o tabii bizim e, arkada ar, arkada A I e, işliyor.
Algoritmamızdan.
Hı hı.
Sonra da diyor ki size işte siz gözünüz sağlıklı veya
Ya da şu şu.
Ya da sağlıksız.
sağlıklı değil veya sağlıklı değil. E, ondan sonra onun alt kırılımlarını şu anda e, geliştirmekteyiz.
Aşağı yukarı kaç hastalıkla ilgili bize bir ön fikir veriyor?
Şu anda bizim e, genelde dört tane, e, ka, evet, katarak, e,
Ana dört hastalık.
Hı hı.
alerji, e, ondan sonra e, şeker hastalığı ve e, gözdeki lekelenme veya e, hani renk değiştir
Hı hı.
Hasarlar, evet.
renk değiştirmesi e, gözde.
Hı hı. Onlarla ilgili veriyor.
Tabii.
Peki ben hemen bir diğer konuya da geçmek istiyorum. Nereden beta çık- Bu arada e, ne zaman çıkması, yani bu versiyon birin ne zaman çıkması planlanıyor?
Yani şu anda muhtemelen e, Haziran ayında e, çıkarmış oluruz.
Ha, çok yakında.
Tabii tabii şu anda hızlı bir şekilde e, yani hem optimizasyon yapıyoruz
Anladım.
Çalışmalar bitmek üzere.
hem de birkaç tane düzeltmeyi hallettikten sonra çıkmış olacak.
Ee, bir diğer konuya geçmek istiyorum. Çünkü bu bir süreç. Bu süreçte siz de e, bu uygulamayı ekibinizle beraber geliştirdiniz.
Evet. Evet.
Bu tamamen Türkiye'de geliştirilmiş bir uygulama.
Tamamen gururla söyleyebiliriz. Milli.
Ee, ama burada yurt dışına açılım süreci de var ki e, Catalyst International'dan evet. Özkan Bey de bu konuyla ilgili zaten burada.
Evet.
Bu işin bir de galiba yurt dışı bacağı var
Evet.
Doğru.
anladığım kadarıyla.
Evet.
Doğru.
Onu da sizden alalım.
Evet.
Aslında konu sağlık olunca ister istemez tüm dünya çapında kullanılabilir bir uygulama olsun.
Hı hı.
Her ülkenin kendi ekosistemine de uysun. İşte Türkiye'de Türk doktorlara bağlanırken İngiltere'de de İngiliz doktorlara bağlanıp aynı sistemi yürütebilirsiniz. Biz tabii Catalyst International olarak bu ve bunun gibi birçok uygulamayı aslında e, bu startupları hayata geçiren bir merkeziz, bir kuluçka merkeziyiz.
Hı hı.
E, bize gelen girişimciler e, startuplarını sunduktan sonra uluslararası platformda ticaretleşmesi için gerekli altyapıları kurup sürdürüp daha sonra dünya çapına açılmalarını sağlıyoruz. Tabii büyük bir ekibimiz var Catalyst International olarak ve e- ekibimizle birlikte e, departmanlara ayırdık. Bu departmanlarda gelen girişimcilerin fikirlerini olgunlaştırıp hangi ülkede ya da Türkiye'de sürdürülüp sürdürülemeyeceğine karar verip ona göre yönlendirmeler yapıyoruz.
Benim son sorum şununla ilgili olacak. Galiba bundan sonra bir uygulama var. Mutlulukla alakalı ki şu anda en çok ihtiyacımız olan şey <laughs> mutlu olmak galiba.
Kesinlikle.
Bu konuda bir ufak bilgi alabilirsem.
E, Evet, şöyle e, gene e, fotoğraf çekiminden sonra e, sizin yüz ifadenize göre e, belirtilmiş duygu durumları var.
Hı hı.
E, bu e, bunun için çok fazla database şu anda inceliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu gözden kısmen daha zor. Çünkü çok fazla yüzde parametre ve vektörel hesaplama var.
Tabii.
E, böyle bir durum söz konusu olduğu için e, biz yüz konusunda biraz daha çalışıyoruz. Ama en azından e, bir kişinin aslında duygu durumunu anlayabilmek için yüzüyle ilgili bir yorum yapabilecek A I tabanlı bir programımız.
Hı hı.
Yani şöyle şu anda hazır aslında.
Şu anda.
Biz gene onu e, sağlam bir şekilde hani piyasaya sokmayı e, düşünüyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Bu aslında depresif durumda olanlar, yaşlılar, yalnız olanlar. E, ben yaklaşık yedi yıl Japonya'da da yaşadım.
Hı hı.
E, orada mesela kişisel yalnızlık Bu tabii e, aslında büyük kentlerin aslında getirmiş olduğu bir sorun, işte iş hayatıdır. Farklı farklı farklı.
Tabii yüzyılımızın sorunu, özellikle son yılların en büyük sorunlarından biri.
Tabii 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 tabii. Bu tip şeyler için mesela aslında rehabilite edici bir özelliği de taşıyor. Sonuçta siz ilk e, aşamadan geçtikten sonra bir profesyonele bağlanıp bir psikiyatrist.
Psikoloğa ya da
Destek
Evet,
psikiyatriste bağlı.
alıyorsunuz.
evet.
Aynı şeydeki gibi, A I Cures'taki gibi.
Evet.
Yani sonuçta bu da sana bir ön bilgi veriyor, sonrasında doktora yönlendiriyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada ikinci aşamada bir artısı daha var. Program arka planda çalışarak sizin duygu durumunuzu aslında siz farkında olmadan sürekli olarak da ölçecek.
Kont- kontrol de ediyor.
Evet, bu da intihara meyili engellemek amacıyla düşünülmüş bir şey.
Wow, bu çok enteresan.
Çünkü kişinin intihara meyili olduğunda ya da telefona baktığındaki duygu durumu ölçtükten sonra e, uygulamanın verdiği öneriler ya da tam tersine e, doktora ya da tıbba yönlendirdiği e, bilgilendirmelerle kişiye anında müdahale edilip belki de e, intihar etmesi
Ta
Harika bir bilgi oldu bu
engellenecek yani.
tabii, tabii.
gerçekten.
E,
Ama bunu ben şey yapmak istiyorum. Şimdi bu, bu bunu e, daha sonra tekrar alıp tekrardan konuşmak istiyorum.
tabii.
Neden olmasın?
Biraz böyle burada keselim.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Çünkü neden? Yani bu, bunu da ayrıca bir incelemek ve anlat,
Evet.
Masaya yatarız.
Aynen öyle.
masaya yatırmak isterim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. İyi günler.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi tüm hızıyla devam ediyor.
Sosyal girişimcilik nedir? Nasıl sosyal girişimci olunur? Deprem bölgesindeki gezen sinema gibi projelerle öne çıkan Given kurucu ortağı Başak Sucuka, Işıl Asdemir'in sunduğu Teknolojinin Işıltıları bölümüne konuk oluyor. Ödeme sistemleri dünyası nasıl gelişiyor? Ödeme sistemlerindeki yeni trendler neler olacak? NomuPay Global C E O'su Peter Burridge sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Az sonra.
Bugün yine harika, ışıl ışıl bir konukla beraberiz. Sevgili Başak Sucuka bizimle birlikte. Başak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harika bir eğitim hayatı, üstüne uluslararası şirketlerde yöneticilik, uzun dönem çalışma ve sonra bir anda sosyal girişimcilik. Ne oldu da bu kariyerden vazgeçildi, bir sosyal girişimciliğe yöneldin ve sosyal girişimcilik ne? Yani neden sadece girişimci değil mesela?
Süper. Em, yaptığım işte birazcık daha anlam aramaya başladığımı fark ettim. Üniversiteden mezun olduktan sonra yaklaşık altı yedi sene kadar hem yurt içinde hem yurt dışında farklı satış pazarlama pozisyonlarında çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında vaktimi, zamanımı, o e, bahsettiğiniz eğitimi ve deneyimi fark yaratan, fayda sağlayan, topluma e, değer katan amaçlar için kullanmak istediğimi fark ettim.
Hı hı.
E, ve daha anlamlı neler yapabilirim diye düşünmeye başladığım noktada da e, sosyal girişimcilikle tanışmış oldum. Sosyal girişimcilik serüvenim o şekilde başladı. E, sosyal girişimcilik aslında standart girişimlerden ufak bir farkla ayrılıyor. O da çıkış amacının toplumsal ya da çevresel fayda sağlamak olması.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bunun için, yani topluma ya da çevreye fayda sağlamak için finansal bir gelir modeli olan sürdürülebilir ve büyütülebilir bir sistem inşa etmesi bakımından diğer girişimlerden ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bu e, Sürdürülebilir ve büyütülebilir bir şekilde e, topluma katkı sağlamak, dünyaya katkı sağlamak fikri benim çok e, hoşuma giden ve beni çok yükselten bir e, fikir oldu.
Hı hı.
Hem iş hayatını, e, işin bilgi birikim deneyimini hem de bir yandan da e, insanlara katkı sağlama duygusunu bir araya getiren bir e, kavram olduğu için ben de bu alanda bir şeyler yapmak istedim ve sosyal girişimcilik yolculuğum böyle başladı.
Hı hı. Süper ve böylece Givinco ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Nedir bu Givinco?
GivingCo'ya sürdürülebilir iyilik alışverişi platformu diyoruz.
Hı hı.
Ee, çok temel olarak e, hepimizin evinde kullanmadığımız, artık bize fazla gelen e, bilimum eşyalarımız vardır. Ee, biz onları, e, destekçilerimiz bize fazla eşyalarını ulaştırıyorlar.
Hı hı.
Biz onları giving nokta co web sitemizde ve şu anda Kanyon'daki e, iyilik mağazamızda satışa çıkarıyoruz.
Aa, ne güzel. Fiziksel olarak da artık var, öyle mi? Süper.
Evet, hı hı. Kanyon'da eksi ikinci kattayız.
Hı hı.
Ee, Ve ürünler yeni sahibiyle buluştuğu noktada elde edilen gelir hem genç kızların eğitim bursuna, maddi yetersizlikteki çocukların eğitimine gibi birçok değerli amaca destek oluyor. Bir yandan da platformun sürdürülmesine ve daha çok kişiyi dahil edebilmesine yardımcı oluyor.
Hı hı.
Böyle bir sürdürülebilir iyilik alışverişi platformu. Sürdürülebilirlik tarafı da aslında ürünlerin yeniden kullanılmasıyla kesinlikle, kesinlikle.
Evet, döngüsel bir ekonomi aslında, değil mi? Süper. Peki bireysel olarak katkıda bulunabiliyoruz herhalde mesela kullanmadığımız eşyaları.
Hı hı.
Ee, başka S T K'larla falan çalışıyorsunuzdur.
Evet, sivil toplum kuruluşlarıyla destek sağlıyoruz.
Ya da mesela markalar e, katkıda bulunmak isteyen nasıl bir ekosistem var?
Hı hı. E, markalar, bireysel kişiler, e, tanınmış destekçilerimizle birlikte e, ürünleri sivil toplum kuruluşları için bağışa dönüştürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Türkiye Eğitim Vakfı, TOÇEV, e, Türkiye Down Sendromu Derneği gibi birçok değerli, güvenilir, şeffaf sivil toplum kuruluşuna destek sağlıyoruz.
Hı hı.
E, ürün bağışında bulunmak isteyenler olursa giving nokta co web sitesinden bir ürün bağışlama formumuz var.
Hı, evet, mesela nasıl bir bağışta bulunuruz? Hı hı.
Ee, oradan ufak bir neler bağışlanmak istendiğine dair bir formu doldurduktan sonra ekip arkadaşlarımız hızlıca yönlendirebiliyorlar.
Hı hı.
Ya da her gün böyle destekçilerimiz kanyondaki mağazamıza toplu, e, torba torba fazla eşyalarını da getirip bırakabiliyor.
Süper. Hı hı.
E, o ürünler e, direkt olarak yeni sahipleriyle buluşuyor ve ürünleri bağışlayan kişinin e, seçmiş olduğu sivil toplum kuruluşuna gelirleri aktarıyor ve faydaya dönüşmüş oluyor.
Hı hı. Peki şimdi girişimcilik zaten başlı başına zor bir şey. Yani girişimcilik böyle e, inişlerle çıkışlarla dolu. İşte bunun yatırımına ulaşması ayrı bir problem. Hele ki sosyal girişimcilik dediğin zaman bu daha mı zor oldu? Ya da bir yatırıma ulaşmak sizin için mesela sonuçta o bir e, ürünleşen aslında hani satmaya yönelik ürünleşen bir şeyden daha farklı bir sosyal fayda yaratacak, toplumsal etki yapacak bir girişimcilik aslında. Nasıl oldu bu yolculuk?
Bizimkisi evet dediğiniz gibi özellikle finansal yatırıma erişim tarafı bir tık daha e, normal girişimlerden daha zor oldu.
Hı hı.
Çünkü işin içerisine fayda sağlama girince insanların aklına hep e, karşılıksız vermek veya yaptığı yatırımın geri dönüşünü alamamak gibi bir şey ortaya çıkıyor. Oysa ki bence evrensel bir kural, e, en bereketli geri dönüş hep verdikçe gerçekleşir. E, o yüzden de bizimkisi birazcık yavaş oldu. Bununla birlikte çok değerli başka aynı kaynaklara ulaşabildik. E, alışveriş merkezlerinin desteklerini alarak mağazalarımızı farklı alışveriş merkezlerinde konumlandırabildik. E, ek olarak başka parayla alınabilecek bilimum aynı kaynakları da diğer desteklerle erişebildik. E, o yüzden hani finansal kaynak olmasa da ben burada gerçekten girişimcinin e, en değerli kaynağının e, kendisi, kendi psikolojisi ve kendisinin kaynak yaratabilme becerisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, o yüzden bizim yolculuğumuzda finansal erişim bir tık daha zor oldu. E, ama farklı yöntemler geliştirerek e, kendimizi sürdürmeyi ve büyütüre, büyütebilmeyi devam ettirdik.
Ee, bir de aslında bu depremle ilgili bir şey yaptın.
Hı hı.
Ee, yani şu anda hani yaralarımız halen çok sıcak, yapılması gereken çok fazla şey var ama özellikle çocuklara yönelik bir aktivitede bulundun.
Evet.
Gezici sinema, gezen sinema.
Gezen sinema.
Bize anlatsana biraz onu.
Hı hı. Tabii ki Gezen Sinema aslında Sanat İçin Yola Çık Derneği'nin bir projesi.
Hı hı.
Ve e, Türkiye'de normalde sinemayla tanışmayan e, çeşitli bölgelere gidip bir tırı sinema salonu haline çevirip oradaki çocuklara sinema deneyimini yaşatan bir e, proje.
Aslında farklı bir amaçla yola çıkmışken değil mi? Hı hı.
Evet, farklı bir amaçla yola çıkmışken deprem e, sonrasında da hemen bölgeye hareket eden ve o günden bugüne e, neredeyse sürekli depremden etkilenen şehirleri gezen ve o şehirlerde e, çocukları bulundukları ortamdan bir anda bambaşka bir deneyime sokan bir proje.
Hı hı.
Biz de onları e, desteklemeye başladık depremden sonra. E, amacımız birazcık daha gerçekten e, çocukların iyi olma haline katkı sağlayabilmek.
Hı hı.
E, onlara farklı bir e, içinde bulundukları e, koşuldan birazcık daha farklı bir deneyim e, yaratabilmek oldu.
Uzaklaştırabilmek değil mi? Hı hı.
Ee, İnşallah sene sonuna kadar da en az onların hep deprem bölgesinde olacağı bir süreç olacak ve onları da desteklemeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Gezen Sinema'ya ek olarak normalde desteklediğimiz e, TOÇEV örneğini vereceğim.
Hı hı.
E, aslında burs sağladığı veya eğitimine destek olduğu deprem bölgesinde olan çocuklar var. E, onlar için e, tablet alımı gerçekleştirdik gibi aslında onların da eğitimine ve iyi olma haline mümkün olduğunca destek sağlayacak şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok keyifli bir sohbetti. Böyle e, iyilik temalarının her anlamda, her cümlede geçtiği. Sana çok başarılar diliyorum Başak.
Çok teşekkürler.
Zorlu bir yolculuk biliyorum. E, ama destekçilerle birlikte eminim birçok destekçi, bugün seni seyreden de yeni yeni destekçiler de olacaktır. E, çok güzel bir yoldasın. İnşallah herkes kalbine şarkı söyleten yolu kendine bulur. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ödeme sistemleri dünyası nasıl gelişiyor? Ödeme sistemlerindeki yeni trendler neler olacak? Yurt dışından gelerek stüdyomuza konuk olan NomuPay Global C E O'su Peter Börüç, sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Az sonra.
Evet arkadaşlar, bu haftaki bir diğer konuğumuz oldukça önemli bir konuk yine bizlerle beraber. E, NomuPay Genel Müdürü, özür dilerim, NomuPay C E O'su, Global C E O'su Peter Burridge bizlerle beraber. Welcome our show, T V show.
Thank you. Thank you.
<laughs> So the first question about your company, of course. So can you tell about a little bit your company, your vision? Uh...
Sure. Yeah, look, I mean, uh, payments is payments and is one of those sort of areas that everybody sort of participates, but no one really understands how it works. And and there's a lot of different technologies around the world, and, and certainly a lot of these technologies grow up within a country and they don't necessarily cross border.
Mm-hmm.
But businesses, you know, um, were, you know, we, we found out today, uh, found out during COVID that they weren't probably, supply chains weren't as robust cross-border as they were, but businesses have always sought growth by going cross-border and offshore.
Mm-hmm.
And, and, and in payments, the ubiquity of the schemes like Visa, MasterCard and so forth enabled everybody to participate, you know, put their card across, pay for something. But the reality was that these payment methods are, are, are really difficult cross-border because auth rates on cards are horrific, right? They're under fifty percent, and then they're expensive. So, so all of these other payment methods have sort of evolved over the last maybe ten years, and so a lot of countries have a lot of other methods to, to, to serve up their consumers to these sort of merchants.
Mm-hmm.
And, and so when you go into those countries, you have to understand what penetration cards have versus bank versus other wallets and all those sort of things. And, and so we've built a business around, I guess, helping merchants expand their business offshore, and we've focused on Asia and, and Europe and, and, and sort of MENA, MENAT. We're starting, and we started with Turkey.
Mm-hmm.
And so traditionally hard countries to, to bring into the global kind of commerce. Um, and we think by providing a single sort of point to connect to, serving up all countries, all methods, single contract, single A P I, and a, we can actually enable these merchants to bring, bring their services into new markets.
I, I, I got it. Uh, how would you evaluate Turkey's payment system? Uh, how is the NomuPay Turkey position on NomuPay in the uh, NomuPay global uh, vision?
Well, you know, Turkey's an important market because, for one, everywhere I go in Europe, everyone wants Turkey. And You know, we've seen, we've seen a lot of the global businesses come into Turkey and then leave because they haven't met local on-soil requirements and all sorts of things, right? Whereas, mm-hmm. whereas, so we understand the complexity of, of operating a payments business here. It's also a big card market. So by comparison, you know, Turkey has sixty-eight, seventy percent of payments are done on cards. Whereas if I go into Asia, I might look at Hong Kong and it's thirty-five percent cards. And by the time you, you take out Visa and MasterCard, most of it's China UnionPay and then Alipay and WeChat. So if you're gonna go into that market, you need to offer those payment methods.
Mm-hmm.
Whereas in Turkey, seventy-five percent, seventy percent is probably card. But it's different, right? 'Cause it's all closed loop. So issuers are also acquirers, and they sort of, they run the transaction locally rather than, you know, through the scheme.
Mm-hmm.
And so you just have to operate differently. Um, but as soon as you go cross-border, then the schemes dictate the rules. And that's part of sort of where the innovation is happening now in payments. But we've plugged, you know, Turkey into our technology platform and are very much part of our, you know, serving up all of our countries to the rest of the world.
Um, uh, at the moment, the payment uh, changes are taking place in the payments uh, industry in the world. So, for example, cryptocurrencies, the blockchain, biometrics uh, applications, digital technology are um, uh, substantially uh, transforming the payment industry. Uh, what do you think will be main trends that will affect in the industry in the coming uh, period?
Yeah, look, I think, I think when you look at crypto and, and blockchain and all these things that have promised transparency and promised, you know, um, you know, to be able to, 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 to you know exactly where the funds are and where they come from, they haven't really delivered because no one's been investigating the ledger and some of these things. I think, I think you know, I D verification, K Y C, K Y B is, you can't participate in any payment ecosystem without being good at that, because as soon as everybody knows who you are and where you got your money from, the, the, the toll gates are open.
Mm-hmm.
You can, you can go and do business, right? But until you get to that point, and it doesn't matter what payment method you've got, <laughs> you're always gonna be on the outside, right? Because money laundering and, and, and it's just, it's just, well, well, it's not, it's not, it's not a Turkey problem.
It's a big problem. All the world, I mean, not in the, the, the special Turkey.
It's a global problem. And, and, and the banks are the really the only guys that keep can keep everybody out. And if you're a fintech company, well, you need a bank account. And so you have to comply with the regs in each country, but then you have to meet all the requirements of the bank as well. So there's a heavy burden on, on compliance and, and, and fraud and all these sort of things. So you, you, you can't be in payments unless you take that stuff seriously.
Thank you so much for, for all information.
Thank you.
Thank you.
Evet arkadaşlar, bu haftanın da sonuna geldik. Aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden bize her zaman ulaşabilir. Bize göre, sorularınızı, önerilerinizi her zaman gönderebilirsiniz. Bizden bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Albatros Portföy Silikon Vadisi'ni sundu.